Geçen gün Kadıköy'de Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'nda e, birkaç kişi beni çevirdi ve çok kritik bilgiler verdi. Çok önemli işler e, yapmış gençler seçim sürecinde. Hepsi tasfiye edilmiş. Yani örgütten de taf, e, tasfiye edilmiş. Buradan Kadıköy örgütü ile ilgili aldığım bir e, bilgi de var. Kadıköy örgütü, Kadıköy örgütü Şer, Şerdil Dara e, ve yani benim de tanıdığım e, Şerdil Dara ile ilgili kendi aralarında konuşurken zaten biz Siverekli'nin Kadıköy Belediye Başkanlığı'nda ne işi var diye kendi aralarında konuşur hale gelmişler. Felaket. Eğer böyle değilse Sayın Başkan beni arasın. Elimdeki bilgi güçlü. Ya Şerdil Dara oda, Odabaşı'nın belediyeciliğini sevmeyebilirsiniz. Siyasi tutumunu sevmeyebilirsiniz. Bunlar hepsi evet. Ama eğer ilçe örgütü bu adam Kürt demeye getiriyorlar. Ben soruyorum. Kadıköy'de Kürt yaşamıyor mu? Kadıköy'de e, Ermeni, Yahudi vesaire yaşamıyor mu? Türk, Çerkez, Laz yaşamıyor mu? Antakyalı yaşamıyor mu? Türkçe ana dili olan, Kürtçe ana dili olan, Arapça ana dili olan yaşamıyor mu? Doğma büyüme Kadıköylü olup da ki Şerdil Bey de çok uzun yıllardır burada yaşıyor. Kadıköy böyle e, sadece Kadıköylülerden ibaret, burada doğmuş kişilerden mi ibaret? Kaldı ki benim kız kardeşim de burada doğdu mesela. Ne diyeceğiz yani? Ne diyeceğiz? Ben İstanbul doğumluyum. İstanbul'da yaşayabilirim ama Kadıköy'de yarın belediye başkanı adayı olsam ya bir Antakyalı'nın burada ne işi mi var diyeceksin. Ya ben iki kuşaktan İstanbulluyum. Ne yapacağız? Bu rezaletle ilgili Kadıköy ilçeden bir cevap e, bekliyorum. Bu bir. İki, önemli. E, Aykurt Bey beni aradı. Aykurt Nuhoğlu. Bağlayamadık bir türlü gündemden dolayı. Aykurt Bey dedi ki bilgin yanlış. Kadıköy'e atanacak müteahhit ben değilim. Çünkü ben solcuyum. Ben e, kimseyle böyle bir ilişkiye girmem dedi. Neden Aykurt Bey meselesi dedikodusu çıktığında araştırdım. Çünkü Ekrem Allah'ın günü, o zaman e, Beylerbeyi baş, şey e, neydi ya Ekrem'in Beylikdüzü Başkanı iken Kadıköy Başkanı'nın makamına gitmek itibar. Haftada bir iki kez geliyormuş. Çünkü hemşehrisi. Ama şimdi ona selam bile vermiyormuş. Neden? Kadıköylüler, hayırlı uğurlu olsun. Kadıköy'e yeni bir Karadenizli müteahhit geliyor. Bu sefer isim zikretmeyeceğim yanılmamak için. Ama e, Kadıköy'e bir müteahhit geleceği yüzde doksan Karadenizli müteahhit geleceği. Üstelik söylediğimin bir başka delili daha Ekrem'in fikir babası, hamisi olan Hasan Akgün de aday oldu. O da kendisi ANAP'lıdır. E, ANAP organizasyonu, Ekrem organizasyonunu o yapmıştır. Kemal Bey'in arkadan hançerlenmesi sürecinde e, anladığım kadarıyla Meral Akşener'le de o görüşmüştür. A, aklınızda bulunsun. Belediye başkanı. Ne demiştim?
İstanbul'da üç dört belediye başkanı, beş belediye başkanı değişmeyecek, diğerleri değişecek. Kimdi onlar? Ee, Beşiktaş ve Kartal. Onları koymalarının nedeni Erdoğan toprağın adamları olmalı ve onların ikisinin bak kardeşim iki belediye başkanını da Alevi olarak tutuyoruz demeleri. Ayıp bir şey zaten. Taktik. Öteki tarafta yerde Karadenizli müteahhit lobisi. Ee, bunu da bilin. Bu meselenin e, şeyi bu. Peki ama peki ama asıl İyi Parti zaten öyle bir parti kalmadı. Bir tabela partisinden söz ediyoruz. Bakın tabela partisinde neler olmuş. Görelim önce seçim gecesi e, şeyde e, şükür namazı kıldım e, diyen Akşener'i doğrulayan bir yayın. Bu değil, ötekini rica ediyorum. Bu en son. Ötekini rica ediyorum. Ötekini rica, e, ötekini rica ediyorum. Ötekini rica ediyorum. Seçim gecesi Akşener kahkahalar attı deneni rica ediyorum Görkem. Bunu kaldıralım. Bunu kaldıralım. Tekrar ediyorum. Seçim gecesi e, kahkaha attı diyen eski İyi Partili milletvekili. O elinde yok. Peki o zaman ötekine bakalım. Onu atlamışın o önemli. Kemal Özkiraz'ın iddialarına gelelim. İşte burada. Ama tamam o, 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 o. Eski İyi Partili Ethem Baykal Akşener seçim gecesi kahkaha atıyordu. Şimdi Dikbayır'ın söylediklerine baktıktan sonra arkadan e, Ekrem'lerin de içinde olduğu organizasyona baktıktan sonra Meral Akşener'in nasıl nasıl e, ihtiraslı olduğunu gördükten sonra sırf beşçi çeteler korunsun diye benim anladığım kadarıyla ve daha sonra başka açıklamalar da geldi, Sadat vesaire falan, para işleri, bütün bunlar açıklansın diye bunların olduğu artık tahammül edemedikleri için tek tek açıklayan İyi Partililere e, düştü. Çok ilginç, muazzam bir durumla karşı karşıyayız. Yani Mayıs ayında Kemal Kılıçdaroğlu Ümit Özdağ ile imza attı diye herkes halkı kandırdı diyor ama halkı çok daha uzun zamandır, halkı çok daha büyük bir biçimde, uzun zamandır ve büyük bir biçimde kandıran, aldatan ve aslında altılı masanın bir yalan olduğunu söyleyen, aniden masadan kalkan, sonra yeniden oturan, işte seçilecek aday lakırdısını ortaya getiren, Dersim çetesi bilmem ne ile de Cumhuriyet Halk Partisi içerisinden besle, e, e, bu süreci besleyen insanların olması işte böyle sonuç veriyor. Yazın kenara. Bu bir. İkinci iddia, bu iddiayı yapan kişi gelin konuşalım diyor. Bence davalık bir konudur bu. Ee, ötekine geçelim. Özkiraz meselesine.
Özkiraz meselesinde diyor ki İYİ Parti anketlerde yüksek göstermem için bana para teklif etti. Bir adım daha ileri gidiyor. Ayrıca diyor, bakın ayrıca diyor bunu kabul eden partiler var diyor. Her altılı masa toplantısının olduğu gün Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağını gösteren anketler yayınladılar diyor. Şimdi ben Tele bir'de, Tele bir'de başta O R C olmak üzere anketlere bakar ve her gün şunu söylerdim. Görkem hatırlar, onu izleyenler de hatırlar. Bu anketlerde İYİ Parti'nin yüzde yirmi oy oranında olması mümkün değil. İYİ Parti on bir on iki civarında ama yediye kadar düştüler. Onu göze almışlar demek ki. Bu bir yalan diyordu. Ve C H P bir puan bile kımıldamıyordu. Şimdi ben Kemal Özkiraz'ın söylediği araştırmayı yapmadım. Ama buradan Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü içerisindeki namuslu insanlar bunları takip etsinler. İYİ Parti ile İYİ Parti'nin belediyelerle ihale ilişkisi var diyen Ümit Dikbayır'ın hangi belediyelerle ne türden ilişkisi varsa ortaya koysunlar. Türkiye bir kez daha hüsran yaşamamalı. Türkiye bir kez daha seçimi kazandık zannedip aslında bırakın seçimi kazanmayı büyük bir e, rezillikle e, olmalı. Şimdi e, Nilgün, burada e, başka bir e, tablo olabilir. E, bunları ispatlamak çok zor. Dolayısıyla Kemal Özkiraz'ın e, Kılıçdaroğlu'ndan talimat aldığını sanmam. Bunları kanıtlamak çok zor. O günkü süreçte aman altılı masa bozulmasın diye herkes ihtiyatlı davranıyordu. Ben davranmadım. Bence bozulmasında yarar vardı. Ama e, Kemal Bey bilip de bütün bunlara eyvallah dediyse ayrı bir kepazelik. Ayrı bir kepazelik. Yani Meral Akşener'in masadan bayağı ciddi bir şekilde gönderilmesi gerekiyormuş. Ve Kemal Özkiraz bana para teklif edildi diyor. Şimdi altılı masanın o günde düşünün. Çıkıp dese ki bana para teklif edildi. Allah! Milleti öldürürler. İnsan cesaret edememiş olabilir. Ama bugün bunu söylüyorsa iddia sahibi onu kanıtlamakla yükümlüdür. Bunu niye söylüyoruz? Şundan dolayı söylüyoruz. Türkiye e, yeni yayınlanmış olan değer vergisi falan gibi böyle bir isim uydurulmuş bir meseleyle birlikte artık inanılmaz bir şekilde yoksullaştı. Politika faizi yüzde kırk beşe çıktı. Daha da çıkacak. Türkiye'de faizden geçinme dönemi başlayacak dövizi tutabilmek için ama bunların tamamı daha büyük yoksullaşma haline gelecek. Yani sizin bütçeniz orta KOBİ falan olarak artmadığı halde insanlar geçinemediği için dar gelirlilerin şeyi başlayacak.
E, zam gelecek ve o zam gelince işten çıkarmalar başlayacak. Yani Türkiye'de öyle böyle değil. Büyük bir felaket var. Ve seçime gidilirken, seçime gidilirken Ekrem'in bütün tezgah kurulmuş ve Erdoğan'a neredeyse e, ona su taşır bir şekilde e, Meral Akşener dahil Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki alt, alttaki kadrolar tasfiye edilmiş, hiçbir itiraz kalmamış ve topuyla tüfeğiyle iktidar saldırıyor. Bana diyorlar ki sen Ekrem'in yerine başkasının mı kazanmasını istiyorsun? Ya şu tabloda Ekrem kazansa ne, başkası kazansa ne?